Yıl 2025. Tarihin tozlu sayfalarından fırlamış bir dev Dağıstan sahilinde zamana direniyor. Derbent'in kadim kıyılarında Hazar'ın tuzlu serinliğine göğüs veren bu dev, bir zamanlar gizlilikten kimsenin ne olduğuna kanaat getiremediği ve Dağıstan halkının ona verdikleri ismiyle Hazar Denizi Canavarı adını aldı. YouTube tarafından ağır sansürler uygulanan videolarıma bir yenisini katmak, uzun ve bilgilendirici Dağıstan belgeselini çekmek için Dağıstan'a geldim. Derbent'e geldiğimde ise aklımda sadece bu canavar vardı. Gördüğünüz bu şey Sovyetler Birliği'nin Soğuk Savaş'ın zirvesindeki teknolojik ihtirasının bir ürünü. Ona sadece bir uçak ya da sadece bir gemi demek haksızlık olur. O bir ekranoplan. Yer etkisi prensibiyle adeta sihirli bir halının üzerinde dalgaların sadece birkaç metre üzerinde uçan devasa bir makine. Sovyetler Birliği'nin ve Rus mühendislerinin yaptığı şeyleri anlamak için çok gezmek gerekiyor. Örneğin daha önce sizlere bir müze gezimde gösterdiğim bu farklı ekranoplan gibi. Lun sınıfı bu dev tam 74 metre boyuyla gökyüzünün de denizin de efendisi olmak için yaratıldı. 8 adet güçlü turbofan motor onu saatte 550 km hıza, çoğu denizcinin hayal bile edemeyeceği bir sürate ulaştırabiliyordu. Gövde üstündeki 6 füze rampası onu savaş zamanında amansız bir avcı, suların üzerinde uçan bir yıldırım yapmak içindi. Burada, Dağıstan'da bir zamanların korku salan devi şimdi tarihin sessiz bir tanığı. Ama onun hikayesi bitmedi. Şimdi sizlerle birlikte dünyada ilk kez bu efsanenin kalbine, hiç görülmemiş köşelerine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Gizlilik perdesini aralıyor ve canavarın içini beraber keşfediyoruz.
Evet değerli dostlar, şimdi yanımda Battal var. Beni burada gezdiren sağ olsun Dağıstan'da aracıyla gezdiriyor ediyor. Battal zamanında bunun videosunu çekmiş. Şimdi onun videosunu vereceğim sizlere. Nasıl yüzdüğünü. Çocukken seyrediyormuş o da. Ve şanslıyız ki biraz sonra bunun içine binip sizlere göstereceğim değerli dostlar. İçinden göstereceğim. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ben de çok merak ediyorum. Ve sizler de ilk defa Türkiye'de, belki dünyada bunun içerisini görecek insanlar olacaksınız. Hadi içine geçelim. Battal, ну как, сомневайся?
О, сейчас посмотрим. <laughs>
Как ты снял ты? Это тебе сколько лет было?
Мне 15 лет мне было.
15 лет.
15 лет мне было, да.
Хорошо кадров был. Хорошо кадров поймал.
Да. Я вообще даже не думал, забыл про это записи. Вот недавно я вытащил их и оцифровал, и показывал, да.
И теперь судьба, мы вдвоем заходим внутрь.
Теперь сюда, да. <laughs> Алейкум салам. <laughs> А я тебе сверху оттуда.
Evet, ne yaptım, ne ettim? Burayı ziyarete açtırdım. Normalde ziyaretçi giremiyor bunun içine değerli dostlar.
Конечно, я даже сколько ребятам здесь нашим видео
Kendileriyle konuştum, ikna ettim.
смотрите, говорю. Я
Hem Türkiye'de hem de herhalde dünyada ilk defa içini göreceğiz.
друг другу показывают, мне вообще без разницы, говорю.
Çok heyecanlıyım cidden. Çok heybetli duruyor bu alet.
Сейчас он потихонечку, сейчас.
Evet, Battal çektiği videoyu gösteriyor şu anda. Bu uçak değerli dostlar zamanında tabii ki bu denizin üstünde test ediliyormuş.
<laughs> Обязательно нету проблем. Вот он улетит, он улетит. Теперь второй.
Daha doğrusu uçak demeyeyim ama ekranoplan.
Отмена.
Ve aynı zamanda bunun biraz daha küçükleri de varmış. Onlar da test ediliyormuş devamlı. Evet, gördüğünüz gibi şurada aslında uçağın ekranoplanın şurada artı aşağı doğru böyle sarkan flapları var özel. Motorlardan çıkan hava ona veriliyordu. Fakat bunu çıkartmışlar. Ve beni biliyorsunuz, çok özel tarihli şeylere böyle dokunma huyum var. Dokunabiliyorsam onlara mutlaka dokunurum. Ve hem kendim için hem de sizler için önce şuna bir dokunayım. Evet. Öyle boş teneke değil gördüğünüz gibi. Ve şuradan merdivenle kanattan bineceğiz. Kanatın üstündeyim. Kanatın üstü cidden taş gibi. Ve tarihe kapı açılıyor. Tarihe kapı açılıyor.
Şöyle şurada halatların bağlanması için yer. Evet. Battal benimle birlikte. Evet, şimdi fenerimi de açayım. Uçak kokuyor. Uçağın tam ortası kısmı bu şekilde. Binlerce kablo. Çok da iyi korunmuş. Ve sanki tamamıyla elden geçmiş gibi duruyor. Evet. Uçağın şöyle göstereyim. Alt katı var. Ve şurada üst kat var.
Я знаю, Каспийский стоял.
Burada çeşitli
Здесь 17 или 18?
alet ve edevatlar var.
18. Все подбирали по 8. Да. И вообще он, короче, этот
Nefesimi kusura bakmayın. Elimde gimbal var.
его, короче, это там, прикинь, туалеты.
Büyük bir setup. Fener.
Ну, понятно, как бы, да. Они,
Evet, burada uçağın tam orta kısmında olmazsa olmazı
они в точку уходили, что делали, а действительно, потом обратно.
lavabo ve tuvalet.
Да.
Şimdi aşağı kısma inelim. Yavaş yavaş, dikkatli bir şekilde. Burada teknisyenlerin oturduğu yerler. 3 kişi burada farklı şeyleri yönetiyor. Anladığımız kadarıyla 3 koltuk var. Belki 4. bir koltuk vardı. Burası alt kat bayağı bir basık tabii ki. Ve şurada anladığım kadarıyla shit pitane diyor. Sigorta koruması bu. Sigortaların korunması için kurulmuş bir düzenek. Evet, ileriye doğru gidiyorum. Burası uçağın, uçak da değil, ekranoplan gemi gibi düşünün. Yatakhanesi. Burada masa vesaire.
Он еще здесь стоял, здесь еще взламывали.
Burada bir mutfak. Evet, bir gemi adeta. Помещение kambuz diyor. Evet.
Burası daha ziyaretçilere açılmadı. O yüzden yani ilk defa görüyorsunuz. Sadece özel misafirler girebiliyor. Bu yönden çok şanslıyım. Tabii ki sizler de. Burada şöyle delikler var. Hemen göstereyim. Bakınız, fark etmesem belki ayağım girecekti oraya. Dikkat etmek gerekiyor bunun içinde yürürken. Bunlar muhtemelen daha sonra kapanacak. Ve burada bir paneller bölümü var. Paneller bölümü bir sürü panel. Arkama bakarak dikkat ediyorum. Şöyle. İşte Sovyet donanmasının, Sovyet mühendisliğinin o dönemki geldiği nokta aslında buralar. Bizim hayal edemeyeceğimiz acayip şeyleri denemişler, yapmışlar. Yapıp bozmuşlar. Evet, burada çok fazla şey yapmayayım. Evet, burada. Bakın burada şeyler var, halatlar var. Muhtemelen flapları vesaire idare eden şeyler. Şurada gördüğünüz gibi çıkartılmış. Bazıları burada, bazıları yok. Muhtemelen bunlar onlarla alakalı. Şu ileriye gidemeyeceğim. Maalesef elimdeki müsait etmiyor. Üst kata çıkalım. Evet, üst katta bizi neler bekliyor?
Человек нельзя давать. Надо вот группа собралась, экскурсовод,
Evet, pilotun olduğu yer.
чтобы он сопровождающий экскурсовод, чтобы они с ним вместе ходили, чтобы они не лазили куда попало. Потому что потом будет бардак, потом здесь они будут стоять,
Burası dağılmış vaziyette olsa da hala o günkü hallerini koruyor gibi.
это дергать, это что-нибудь урвать, короче, вот это.
Benim anladığım şurada bir navigasyon aleti, yuvarlak veyahut da radar. Koltuklar çok tanıdık geldi. Rusya'nın Concorde'una binmiştim. Rus Concorde'u, eski Sovyet uçağı. Ona binmiştim. Onun da kokpitine kadar girmiştim. Onu izleyebilirsiniz. Evet. Şimdi uçağın kokpit kısmındayız.
Кондиционер,
Aman tanrım.
воздуховод.
Еще один кондиционер. Это воздуховод.
Şimdi şurası kokpitin arka tarafı. Hidrolikler, ateşleme bölgesi, işte efendime söyleyeyim burada Rasot Topliva diyor, yakıtın ne kadar gittiğini gösteren alet ve edevatlar. Ve burada anladığım kadarıyla alt kısmında motorlarla ilgili şöyle dokunuyorum.
0676.
0, 6, 7, 6. Как зовут тебя?
Фикрет.
Фикрет.
Evet. Gitmedi. Sizin için bir düğmeye basayım. Şöyle.
Весь мир отвык от этого, от WhatsApp звонков, по-любому звонят.
Şöyle.
Я вообще не понимаю, честно говоря, зачем звонят в WhatsApp и слушайте, деньги.
Tamamen mekanik. Evet, şimdi buraya geldik. Burada iki kişilik daha yer var. Şöyle göstereyim. Burası. Ve oturduğu yerde yönettiği bazı düğmeler var. Vibrasyon yazıyor. Efendime söyleyeyim. Yani vibrasyon. Proşnisti.
Вот здесь тоже.
Kayıt diyor. Diğer tarafta başka birisi oturuyor. Onda da doldurma yazıyor. Kanallar yazıyor. Şurada. Efendime söyleyeyim. Otokontrol yazıyor. Pek çok alet ve edevat.
А сам
Dediğim gibi tamamen her şey manuel ve pilotların oturduğu yer gerçek anlamda çok basık ve sıcak. Bilmiyorum tabii klima vardır. Havalandırma şeyleri çok orijinal. Şöyle göstermeye çalışayım. Gördüğünüz gibi şöyle kapanıyor, şöyle açılıyor, döndürülüyor. Evet. Efsanenin pilot kabinindeyim. Lun. Herkesin merakla geldiği, hatta buraya uçakla bir günlüğüne gelip bunu çeken fotoğrafçılar bile varmış. Sizler için havalanıyoruz. Çok güzel bir duygu. Ve buradan Hazar Denizi'ni görüyorsunuz. Uçuyorsunuz. Testler yapıyorsunuz. Bir şeyler fırlatıyorsunuz. Ve şunları çekmek bile gerçekten güzel. Güç düğmeleri vesaire, lambalar. Her şeyin çoğu korunmuş. Çoğu korunmuş, iyi vaziyette. Ama sadece ve sadece sıcak. Evet. Tarifsiz duygular içerisindeyim. Ne anlatacağımı gerçekten bilmiyorum. Buraya geleceğiz diye yemek bile yemedik işin açıkçası. Ama değiyor.
Beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen videoya bir beğeni ve aynı zamanda yorum atın değerli dostlar. Ve kanalın içine girin. Böyle tarihi, böyle müze videoları, değişik araçların videoları onlarca var. Fakat her zaman diyorum, Amerikan kanalı YouTube 2022'den sonra kanalıma uyguladığı sansürden dolayı maalesef 260 bin kişinin 10 binine zar zor şeyler ulaşıyor, bildirimler ulaşıyor. İnsanlar haberdar oluyor. O yüzden bu videoları lütfen yayın ve insanlar kanaldan haberdar olsun. Gelin arka tarafı gezelim. Battal'ın dediğine göre bunlar motorlar. Motorları kontrol eden teknisyenler. Evet. Her motorun saati var. Saat dediğim işte göstergesi var. Buradan bütün bunların hepsi kontrol ediliyor. Evet, pilotların olduğu kabin böyle özel bir kapakla şey yapılmış, korunmuş. Ve anladığım kadarıyla herhalde su da almıyor burası. Evet, arka tarafa doğru gidiyorum. Ya, sırtımdan terler akıyor. Şu orta taraf boş gibi duruyor. Boşaltmışlar orta tarafı. Orta tarafa girmiyorum. Aslında orada da bazı şeyler var ama daha boş yani. Evet, arka taraf önemli olan bizim için. Evet, burada gene sigorta aletleri vesaire bir sürü şey var. Tabii unutmayalım, bu Ekranoplan aynı zamanda test aracı olduğu için pek çok test aracını da içinde barındırıyor. Evet, burada muhtemelen bakın şöyle göstermeye çalışayım. Koskoca bir radar. O dönemin tabii ki teknolojisi bambaşka. Şöyle Ahranlaya signalizasya yazıyor. Pritnaya krışka, Zatnaya krışkaya, arka kapak, ön kapak vesaire. Burası silahların herhalde füzelerin, roketlerin ateşlendiği bölüm anladığımız kadarıyla. Burada anladığımız kadarıyla 3 kişi görev yapıyormuş.
Bu yan tarafta bir kişi ve burada iki ve iki kişi. Tabii ben burada şunu aradım. Bu arada arka tarafın geldik zannettim ama gelmemişiz. Yukarıdan dolum yapılıyormuş bu araca. Yani silahlar, roketler yukarıdan dolduruluyormuş. İçeriden değil. Bittiği zaman limana geri dönüyor. Şöyle ayrı ayrı yerler yapmışlar. Ayrı ayrı yerlerde şu şekilde. Bu arada bazı yerler oynuyor. Bakın şurada bloklar var. Bloklar sistemi. Bunlar tabii ki pek çok şeyi kontrol ediyor. Ve burası ayrı bir dünya. Anladığımız kadarıyla geminin sonuna geldik. Tabii ki şu üst tarafta yer var. Ben oraya çıkacağım. Burası geminin kıç tarafı, alt tarafı, uçak da diyebiliriz. Şimdi yukarı çıkmaya çalışayım. Daha kısa yoldan. Evet, kuyruk bölümüne geldim ve çok zor çıktım buraya. Burası silahtar bölümü, aynı zamanda da navigasyon vazifelerini yapan askerin oturduğu bölüm. En arkada böyle cam mekanlı yer işte. Burası, orası. Bu odaya giriyorum. Oda çok basık bir yer. Fotoğrafını çekeceğim geniş olarak göstermek için size. Koltuk bu şekilde. Burada gene bazı düğmeler, sigortalar, fişler vesaire. Hatta ve hatta çok enteresan bir şey var burada, ben gördüm. Opmov Stiklo, yani şuna bastığınız zaman düğme şeyi çalıştırıyor. Efendime söyleyeyim. Buradaki buhara alması için bakın. Şimdi göstereceğim. Şurada bir tane cam mekanın içinde bakın. Görüyor musunuz? Özel bir alaşım var. O alaşımın içinde işte iki şeyle işte birlikte camın buharını alıyorlar. O zamanlar çok enteresan şeyler yapmışlar. Evet, dışarı çıkalım. Burada çektiğim fotoğrafları görmek için Instagram sayfama geçebilirsiniz, bakabilirsiniz değerli dostlar. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Çünkü bazı şeylerin fotoğraflarını koyuyorum. Bazı şeylerin videolarını çekiyorum. Bazı şeyler fotoğrafta daha güzel.
Evet, motorları görüyorsunuz. Motorların devasallığını. Silah sistemleri bunlar. Ve silah sistemleri yukarıdan dolduruluyor. Vinçlerle. Ve daha sonra içerideki operasyon için çalışan askerler tarafından silahlar gerekli görüldüğünde ateşleniyormuş o şekilde. Ve aynı zamanda aslında biz şuraya çıkmadık. 24 metre yükseklikte arka kanatın üst tarafına kadar çıkabiliyorsunuz. Orada da muhtemelen radar sistemleri var. Muhtemelen diyorum çünkü radara çok benziyor. Ve karşıda muhteşem bir Hazar Denizi görüntüsü. Evet değerli dostlar, çok büyük bir ayrıcalık yaşadım ve bunu sizlerle beraber yaşadım. Bu çok iyiydi. Tarihe şahitlik yaptık. Herkesin giremeyeceği bir yerin içerisine girdik ve bu çok özel ekranoplanı sizlere gösterdim. Ben de içinde oturdum, elledim, düğmelerine bastım. Çocuk gibiydim işin açıkçası bu işi yaparken. İyi ki Dağıstan'a gelmişim. Dağıstan videosunu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Çünkü Dağıstan tamamen insanların fikirlerini buraya geldikten sonra değiştiren bir ülke, bir cumhuriyet, Rusya'ya bağlı bir cumhuriyet ve insanları ciddi anlamda çok sıcak, çok şey öğreneceksiniz, çok şey göreceksiniz ve inanın hiçbir yerde başka bir böyle bir video seyretmediğinizi anlayacaksınız, göreceksiniz. Çünkü pek çok insan, pek çok vlogger buraya geliyor. Rusça bilmiyorlar, Dağıstan'ı bilmiyorlar. Sadece sokaklarda ve acayip pazarlarda gezip insanlara Dağıstan'ı anlatmaya çalışıyorlar. Ama bir ülkeyi, bir şehri, bir tarihi anlatmak bu kadar basit ve ucuz olmamalı. O yüzden mutlaka Dağıstan videosunu seyredin ve bu videoya mutlaka bir beğeni, aynı zamanda da bir yorum atın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın. Hazar canavarından herkese paka paka.